يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Sizlere bugün bir konu hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Aslında bu konu hakkında bir şey söylenmemesi lazım. Bir şeyler yapılması lazım. Çünkü çok konuşuyor ama az icraat yapıyoruz. Ümmet olarak maalesef ki durumumuz böyle. Belki bazı haber kaynaklarında, yerel olarak tabii, uluslararası kaynaklarda onların sesini duyamazsınız. Onların hallerini göremezsiniz. yetmiş bin kişilik kamplarda, elli bin, otuz bin kişilik kamplarda Müslüman bacılarımızın ve çocuklarının hallerini belki görmüşsünüzdür, belki şahit olmuşsunuzdur. Kimileri hastalıktan vefat ediyorlar. Kimileri susuzluktan ve açlıktan vefat ediyorlar. Kimileri hiçbir şey bulamıyorlar. Kimileri bir ekmek bulabilmek için nasıl bir duruma düştüklerini belki görmüşsünüzdür. Belki durumlarına şahitlik ediyorsunuz. İşte kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle İnsan suresinde وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَاَسِيرًا buyuruyor. Yetimleri, miskinleri ve esirleri doyurun diyor Allah Azze ve Celle. Yani doyurulması gerektiğini söylüyor. Onlar doyururlar diyor. Ve Allah Azze, Allah Azze ve Celle bu ayette esirleri bakın, özellikle esirleri doyurun diyor. İşte bu ayeti tefsir ederken bazı alimler demişlerdir ki, kafir olan esirleri doyurmakta bile çok büyük ecirler vardır. Dikkat edin kıymetli kardeşlerim. Kafir olan esirleri doyurmakta bile bu kadar ecir varsa, Müslüman olan esirleri, bir de kadın ve çocuk olan esirleri doyurmakta, onların ihtiyaçlarını gidermekte acaba nasıl ecirler vardır? Nasıl mükafatlar vardır? Ve Allah Azze ve Celle ayetin devamında söylüyor. Diyor ki innema yut'imukum livecihillah. Biz sadece sizi Allah için doyuruyoruz. Size Allah için veriyoruz. La nuridu minkum cezaen ve la şukura. Biz sizden bir karşılık, bir teşekkür de beklemiyoruz diyorlar. Ve sonra Allah Azze ve Celle devam ederken İnne nekhafu min rabbina yevmen abusen kamtarira. Biz asık suratlı olan, çetin olan o günden Rabbimizden korkuyoruz diyorlar. Dikkat kesinin kıymetli kardeşlerim. Kafir olan esirlerin ihtiyacını karşılamazsa bir mümin, onu doyurmazsa, onun ihtiyacına cevap vermezse, asık suratlı olan, çetin olan o günde Rabbinin kendisine azap etmesinden korkuyor. Bir de Müslüman olan bacıların, esir olan Müslümanların, ihtiyaçlarını gidermeyenlerin, kıyamet gününde çetin olan o günde, o azabının çok çetin olmuş olduğu o günde Allah Azze ve Celle'nin, acaba Allah'ın azabından emin olabilecekler mi? Şu ayetleri iyi tefekkür edin. Kıyamet gününde neden korkuyorlar Allah'ın azabından? Eğer biz sizi doyurmazsak, yani esirleri doyurmazsak, o esir kim? Kafir olan esir. Onun ihtiyacını gidermezsek Allah bizi azap eder, biz bundan korkuyoruz diyorlar.
E peki bugün mümin, mümine olan kardeşlerimiz esirken, onların çocukları esirken, onların ihtiyaçlarını gidermeyenler, onların seslerini duymayanlar, onlara sağır olanlar, onlara kör olanlar, onlara dilsiz olanlar, acaba onların durumları ne olacaktır? Birileri bir şey deyip der diye onların sesini çıkartmayanlar onlar için. Birileri bir şey deyip de onlara yardım etmeyenler. Acaba onlar kıyamet gününde Allah'ın azabından emin olabilecekler midir? Şu müminlere bakın, bir de bizim halimize bakın. O gün müminler kafir olan esirlerin ihtiyacını gidermezsek kıyamet günü Allah bizi azap eder diyorlar. Bundan korkuyorlar. Bugün Müslüman olan bacılarımızın esaret altında olanların ihtiyacını giderirsek tağutlar bize bunu yapar. Kafirler bize bunu yapar. Bizi şöyle töhmet altında bırakırlar diye onların sesini işitmeyenlere bakın. Bakın Nebi Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste anne ile çocuğunu ayıranı kıyamet gününde Allah Azze ve Celle sevdiğinden ayırsın buyuruyor. Bu, bu, bu hadis ile ilgili alimler demişlerdir ki esir olan anne ve çocuğunu ayırmak haramdır demişlerdir. Hatta Hanifiler ve Hanbeliler kız erkek ya da iki kız kardeş esir oldukları zaman onları ayırmak bile haramdır demişlerdir. Hatta Hanbeli alimleri teyzeden ve haladan çocuğu ayırmak bile haramdır demişlerdir. Ama bugün bakın, bacılar bir yerde, çocukları bir yerde, anne babaları bir yerde, her biri parça parça olmuş. Allah Azze ve Celle de kıyamet günü onları sevdiklerinden ayırsın. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında kafir olan esirler, esirlerden bir tanesi dedi ki, ben açım beni doyurun. Ben susuzum beni doyurun dedi. Nebi Aleyhisselam onu duyunca Müslümanlara dedi ki bunu doyurun. O onun hakkıdır dedi. Onu yedirin, o onun hakkıdır dedi. Peki bugün Müslüman bacılarımız o esir kamplarında onları doyurmak, onların ihtiyaçlarını gidermek, onları oradan kurtarmak için bir şeyler yapmak onların hakkı değil midir? Kafir olan esirin bile hakkını verirken bugün Müslüman olan esirlerin hakkını biz vermeyecek miyiz? Bedir'de Müslümanlar ekmekleri aldılar, Bedir'deki kafir olan esirlere verdiler. Kendileri ise daha daha düşük seviyede yiyecekler yediler. Neden? Bu ayet ve hadislerden dolayı. Bir de sana bak, bir de bana bak. Biz ise daha güzellerini yiyoruz, onları ise duymazdan görmezden geliyoruz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam müminlerin misali bir vücudun azaları gibidir demedi mi? E senin vücudundan bir azan bir yerde hastalanmış, bir yerde işkence görüyor. Nasıl duyur, duyarsız olabilirsin? Nasıl rahat uyuyabilirsin? Nasıl sesini çıkartmazsın? Nasıl bir şeyler yapmazsın? Mazlumun dini sorulmazken bugün mazlumun cemaati mi sorulacak?
Ve bugün biz bakıyoruz, bırakın yardım etmeyi. Yardım etmek için gayret ortaya koyanlar, ellerini cebe atanlar, bir şeyler yapmaya çalışanlar, çırpınanları ise bugün ahmaklar bilgisayar başında, klavye başında onları töhmet altında bırakıyorlar. E yazıklar olsun size. Siz ahmaksınız. Bir şey yapmadığınız gibi bir şey yapanları ise töhmet altında bırakıyorsunuz. Onlara yardım etmek sizin üzerinize vaciptir. Onlara yardım edin. Bugün esir, esir kamplarındaki olan bacılarımıza yardım etmek için bazı kardeşlerimiz çırpınıyorlar. Onlara her bir Müslüman yardım etmek zorundadır. Bir bacının kurtulması için bir ümmetin bütün malı bile gitse o bütün malını vermesi vaciptir diyor alimler. Bugün ama ümmet hiçbir şey yapmıyor. Yerinde oturmuş. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Uhud'da kafirin bir tanesi Müslüman bir bacımızı bacımıza ok attı. Müslüman bir annemize, sahabi, sahabi hanımlardan bir tanesine ok atınca ok yanına düştü. O hanım sahabi o oku görünce bir anda korktu ve ayağa kaydı ve yere düştü. O kafir de Müslüman o sahabinin bacımızın halini görünce o annemizin halini gülmeye başladı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam da nazar etti, o olayı gördü. Bir anda Sa'd bin Vakkas'a döndü. Sahabinin kan asçısına döndü. Dedi ki ey Sa'd, filan müşriği hedef al, o filan müşriği at dedi. Sa'd bin Vakkas okunu aldı, yayına kattı ve attı, o müşriği vurdu. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın ağrına gitti. Bir Müslüman bacımıza bir kafir, bir müşrik ok attığı için ve Müslüman bacımız düştüğü için, o müşrik de ondan sevindiği için Nebi Aleyhisselam'ın zoruna gitti. Hemen o müşriği hedef almasını söyledi Sa'd bin Vakkas'a. Bugün de Müslüman kardeşlerimizi hedef alıyorlar. Bacılarımızı hedef alıyorlar. Onları esir, esir kamplarına tutuyorlar. Allah Azze ve Celle onlara kapılarını açsın kardeşlerim. Allah Azze ve Celle acziyetimizi Allah'a şikayet ediyoruz. Zayıflığımızı Allah'a şikayet ediyoruz. Ne kadar konuşsak bu, bu manada artık ne yapabilirsek yani, ne konuşabilirsek. Ama Allah'tan istiyoruz ki bize güç versin, bize kuvvet versin ki biz o kampların kapılarını kıralım. Ve o kafirleri hak ettikleri yere girdirelim. Müslümanları da hak ettikleri yerlere çıkartalım. Allah Azze ve Celle Hama'nın kapılarını müminlere açsın. Allah Azze ve Celle Lazkiye'nin kapılarını müminlere açsın. Şam'ın kapılarını müminlere açsın. Kudüs'ün kapılarını müminlere açsın. Allah Azze ve Celle Amerika'nın göbeğinde tevhid bayrağını dalgalandırmayı bizlere nasip eylesin. Allah Azze ve Celle sadıkları bir araya getirsin. Sadıklar bir araya gelirse işte o zaman esirler kurtulacak. Ya Rabbi, eğer bizler onları kurtaramayacaksak sen yerden ve gökten ordularını gönder, onları kurtar ya Rabbi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam hastayı ziyaret edin. Açı doyurun.
Ve fekkul aniye ey esira ve esirleri kurtarın diyor. Allah Azze ve Celle bizleri affetsin. Allah Azze ve Celle bizleri yerden ve gökten ordularla desteklesin. Ümmete şuur versin, iman versin, haysiyet versin, izzet versin. Versin ki belki Müslüman bacılar o haldeyken belki biraz ağırlarına gelir, biraz güçlerine gider, belki gayretlerine dokunur da bir şeyler yaparlar. Vallahu galibun ala emrih. Velakinne ekseran nasi la ya'lemun. Velhamdülillahi rabbil alemin.